Yapılmış, plan yapılmış, proje yapılmış, köyler organize edilmiş. Herkes köyünden, e, üyelerinden, köylüsünden ne topladıysa getirmiş buraya. Şimdi sen bugün bunu aç, kaldır dediğin zaman ne oluyor? Elimizdeki bütün o poğaçalar, börekler, kermese verecek hayır ürünlerin hepsi elde kalıyor. Siz bir iş yaparken, bir organizasyon yaparken bu organizasyonun A'dan Z'ye bütün detaylarını düşünmekle mükellefsiniz, zorundasınız. Ve buraya stand açan bütün köyde, bütün derneklerinize, bütün ilgili olan muhataplarınıza bunun başlangıç saatini, bitiş saatini harfiyen söylemek durumundasınız. Eğer söylemiyorsunuz, işte aynı bugünkü gibi buraya gelen kadınlarımız, efendim söyleyeyim, duran görevli olan tüm kardeşlerimiz rezil olur yani, ziyan olur yani. Bu soğukta, bu yağmurda insanlar dört gün boyunca burada perişan oldular. E sen kalkıp bir günü dahi arayıp ayar, halledemiyorsan bu işini, yani o zaman nerede kaldı bizim sivil toplum, Bursa'daki en büyük sivil toplum örgütü olmamız? Nerede kaldı DAĞ-DER? İnsanın aklına da bu soru geliyor yani.
Peki Osmangazi Belediyesi Zabıta Müdürlüğü mü toplattı bugün açtırmamış acaba?
Onlar işin başına geldiler buraya. Bize sordular kaç gün burada kalacaksınız diye. Biz de dedik ki çarşamba günü akşamına kadar biz buradayız. Ama bugün sabah gelinmiş, standları kaldırın. Ve yetkili arkadaş diyor ki ne yapabilirim diyor. Böyle bir şey yok. Yetkili arkadaşın ne yapabilirim diye bir söz söyleme hakkı yok yani.
Peki muhatap bulabildiniz mi?
Muhatap diyor ki siz gelin siz seçilin diyor. Adamın söylediği laf bu. Muhatabın, muhatabın söylediği laf bu yani.
Muhatap yok, muhatap yok. Öyle dedi ya.
Siz gelin siz seçilin diyor.
Peki ba-
Böyle bir şey var mı ya?
Şimdi
baş,
Sen nasıl söylersin üyelerine siz gelin siz seçilin diye?
şöyle şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Akşamdan gelmişler, e, uyarmışlar. Demişler ki biz burayı yarın kaldıracağız. E, yöneticilerden bir tanesi. Şimdi isim vermeyelim. E, bu yönetici de tamam demiş. Saat on ikide burada burayı terk edeceğiz ve burada kimseyi görmeyeceksiniz demişler. Daha sonra e, Kozader'in çay ocağında çay içerlerken başkan vekili buradaymış. Demiş başkan yarın kaldıracaksınız. Yarın demiş işte zabıta memurları gelir bir göndeririz onları demiş. Akşama kadar demiş bak karışma beni kötü etmeyin demiş. Bak yarın yok burada demiş. İzin yok. Bunları demiş insanlara duyurun yarın geldiklerinde burada tantana çıkmasın. Tamam mamam demişler, adamlar yıkayıp yağlayıp göndermişler. Burada kapalı kapılar arkasında başka bir planlar var muhakkak ki. Ya başka planlar, bir şeyler planlanıyor herhalde ya da bizi böyle rezil etmek için şey yapıyorlar. Ya şurada gördüğünüz köy derneklerine yazık değil mi yani? Bunlar her köyün öğrencilerine burs verebilme adına buradalar.
Evet, toplanmış ürünler ne olacak? O var şimdi yani.
Biz burada gelir elde etme amaçlı gelmedik. Ve biz bu standlara beşer yüz milyon para ödedik. İki stand biz aldık. Keles Köy Dernekleri adına aldık. Bireysel almadık. Bin lira para ödedik biz buraya. Buranın biz şeysiz olduğunu da bedelsiz, belediyenin bedelsiz verdiğini de biliyoruz. Ama biz okuyan öğrencilere destek olsun diye seve seve, gönlü hoş olarak biz bu paraları verdik.
Ama bugün bugün bunun hesabını sorduğumuzda da adam bize ne yapabilirim diyor. Öncelikle özür dileyeceksin diyoruz. Özür dilemeden kaçıyor. Daha sonra sıkıştırdığımızda da kendisinin ifadesi aynen şu. Siz seçilin, siz yapın o zaman. Biz bunu beceremiyoruz ifadesini kullanıyor. E beceremiyorsan orada oturmayacaksın kardeşim. Burada fotoğraf çektirmekle, fotoğrafları Facebook'tan yayınlamakla dağder yönetilmez.
Peki top,
Bizi Bursa kamuoyuna küçük düşürüyorsunuz. Şu anda yaşadığımız zabıtayla polemik Dağder'i ve Bursa'da yaşayan dağlıları Bursalıların gözünde küçük düşürmektir. Bunu yapmayın o zaman.
toplam kaç dernek yer almıştı buradan biliyor musun?
on beş stand.
on beş tane.
on beş stand toplanmış.
Yani bugün e, şunu söyleyebilir miyiz e, Mehmet Bey? Dağ Yöresi Köy Dernekleri apar topar bugün burada zabıta kontrolünde kovuldu diyebilir miyiz?
Tabii zabıta, burada zabıtaya e, çok teşekkür ederiz. Sabahtan beri anlayışıyla geç saate kadar burada bekledi. Yani uslubunu kesinlikle bozmadı zabıta. Ama ben dedi burada size satış yaptırmam.
Ya onlar da biz de emir altındayız diyor.
Yok. Satış yaptırmam dedi.
Biz de emir altındayız.
Haklı olarak görev talimat almış. Talimatı doğrultusunda geldi. Adam son derece beyefendi bir şekilde ama dedi satış yaptırma yapmanıza müsaade etmem. Biz burayı bugün kaldıracağız dedi. Ee, bizler de biliyorsunuz dağ yöresi insanları hiçbir zaman yakıp yıkıp isyana kalkışmayız bizler. Biz kavgamızı kendi içimizde yaparız ve kavgamızı kendi içimizde yapmaya devam edeceğiz. Bunun sorumluları kimse hakkında, yani cezasını da çekecek yani.
Peki teşekkür ederim. Başka konuşmak isteyen var mı?
Biz teşekkür ederiz kardeşim.
Konuşmak istediğimiz mallarımız e, ziyan, ziyan oldu yani. Dünden mesela daha söylenmiş olsaydı ya da dünkü toplulukta herkes ona göre e, belirli bir şeyler mesela e, gıda maddesi oluyor, pastalar, börekler, baklava türü. Yani elinden herkes gelen bir şeyler bağışlamış bu öğrenciler adına. Ama e, tabii bunlar da elimizde kaldığı için şu anda bunların hepsi çöpe. Yani gönül ister ki dün akşamdan söylenseydi ya da çarşamba gün veya salı gün arkadaşlar son denmiş olsaydı bu olay daha güzel olur.
En azından mağdur olmaz.
Şimdi bizim en az
Peki peki size size
Elimizde kaldı. Hanımlar.
Mustafa Bey, şu arabanın halini görüyor musunuz?
kaç
Açık kalsın kapı. Bu arabanın ağzına kadar erzak dolu. Bu arabanın ağzına kadar erzak dolu.
yani bunlar yüz ellisi gıda maddesi.
Ve biz bunları nerede değerlendireceğiz? Köylüler saf ve temiz duygularıyla gönderdikleri malzemeleri bize satsınlar, öğrencilerimize fayda olsun diye gönderdiler bunları. Ve biz bunları satamıyoruz şu anda. Bize deselerdi ki üç gün, biz üç güne de razı olurduk. Biz sadece şu rezilliği yaşamak istemiyorduk. Bize bu rezilliği yaşatmayacaklardı. Sabahtan beri üst bürokratları, herkesi arıyoruz. Bir gün bir gün yalvarıyoruz. Niye yalvarıyoruz? Öğrenciler için. Neden? Köyden gelen erzaklar için.
Hiç kimsenin kar amaçlı hiçbir şey yok.
Yazık günah yani.
Peki burada bu acı tablonun sizce sorumluları kim?
Yani sorumluları akşamda söylemişler zaten, uyarmışlar bugün olmayacağına dair, kalkacağına dair. Ee, DAĞ-DER yönetiminin bu şekilde tavrı. E biz onlarla muhatap değildik. Biz onların, yani buraya gelen zabıta memurları bizim muhatabımız değil, biz üstleriyle muhatabız şeklinde cevapları. E, madem öyle üstleriyle muhatapsınız, buyurun bize bugün niye açtırmadınız?
Peki Dağder'in gücü bir gün bunu uzatmaya yetmedi mi?
Yönetimin zafiyeti.
Bunu mu söylemek istiyorsunuz?
Ma yani kesinlikle etmez.
Kesinlikle öyle. Bir organizasyon yapılıyorsa bu organizasyonun başlangıcı bellidir, bitişi bellidir. Her şey çizilidir, yazılıdır. Bunun bu şekilde olması lazım. Sen şimdi buraya gelip beş gün deyip de e, dördüncü günün sabahında sen bunları topla git dediğin zaman bu iş olmaz.
Yani verdiğimiz stand paralarını çıkartamıyoruz. Evet.
Bu büyük bir hatadır, yanlıştır. Ve bunun sorumluları muhakkak ve muhakkak Dağder'in değerli üyelerine bunu izah etmek durumundadır. Ve edecekler de zaten. Böyle bir şeyi kabul etmek mümkün değil. Ben bir dağlı olarak bunu kabul edemem. Düştüğümüz duruma bak.
Peki,
İşimizi gücümüzü bıraktık. Sabahtan beri burada stand toplamaya çalışıyoruz.
Yömiyeye gitmedik. Ya, işi gücü bıraktık. Yömiyelerimiz gitti burada işi yapmak için. Araçlar o kadar malzeme yaptırdık. Çoğu geri gitti, çoğu da arabada bekliyor ya.
Hayır, bir de üyelerimiz bize burada burslara katkı olsun, öğrencilere katkı olsun diye bu ürünleri gönderiyorlar. Hepsinden biz bunların hassasiyetlerimizi söyledik. Onlar da ona göre bu ürünleri gönderdiler. Şimdi bu kadar ürün, bir araba ürün ne olacak? Ne, ne olacak yani? Nereye gidecek yani? Çoğu da zaten gıda ürünü.
Şurada şurada yanlış anlaşılmasın.
Yazık.
Bizim hiçbir şekilde Dağder'le bir alıp veremediğimiz yok. DAĞ-DER bizim büyüğümüz. DAĞ-DER bizim abimiz, babamız, en büyüğümüz. Lakin yönetimler geçicidir. Bu, bu yönetimin zafiyetidir. Dağder'e kimsenin laf söylemeye gücü yetmez normal şartlarda. Bu yönetimin bir hatasıdır. Yönetimin bir boşluğudur. Dağder'in bir hatası değildir. DAĞ-DER bizim en büyüğümüz.
peki, peki, peki Mehmet Bey, bu organizasyonun sahibi kim?
Biz bunu her zaman kabul ettik. Kabul etmeye de devam edeceğiz. DAĞ-DER ismiyle geçiyor.
Yönetimi.
Fakat e, yönetimin zafiyetinden kaynaklanıyor.
Peki Da, Dağder'i bu kadar koruyup kollamanızdaki amaç ne? Ben onu anlayamadım yani. Ben şeye bakarım, bu organizasyonu kim yaptı?
İsim, tabela ismine baktığınızda Dağder'dir. Lakin Dağder'i, Dağder, Dağder'in yönetimleri sürekli değişir.
Peki, ben, peki,
Bütün yöneticilere kötüleme hakkımız yok. Bu yöneticilerin kurduğu, belediyenin adamlarıyla kurduğu yanlış temaslardan kaynaklanmıştır. Yani burada e, DAĞ-DER bizim bir birliğimizdir sonuçta. E, bütün derneklerin toplandığı bir merkezdir. Dağder'i, dağlıları temsil etmektedir DAĞ-DER.
peki anlıyorum da, da anlıyorum da DAĞ-DER Başkanı'na konuyu siz ilettiniz mi, iletmediniz mi?
Dağder'e zarar verdiğimizde bütün dağlılara da zarar vermiş oluruz. Burada bu ayrımı da iyi gözetmemiz.
Ee, maalesef maalesef akşam ileteceğiz
Bu akşam iletilecek.
Yani bu
de
Bu akşam iletilecek.
kötü tablodan bilgisi yok mu kendisinin?
ulaşamıyoruz da kendisine.
Haberi var, haberi var.
Muhakkak var.
Kendisinin buraya gelip olay yerine gelip burada arkadaşlara, herkese bir takım izahatlar yapması gerekirdi. Ee, onu, onu temsil eden birkaç yönetici burada satış yapmakta zaten şu an tezgahlarını topluyorlar. Bu yöneticiler de buna sessiz kalıyor.
Hı hı.
Bir tanesi de biz beceremedik, seçilin siz becerin şeklinde bir ifade kullandı. Bu e, gayet e, bayağı basit bir e, söylem şeklidir.
Üzücü bir, üzücü bir söylem.
Olaydan kaçış şeklidir. Burada özür borcu olurken, özür borcu varken kalkıp da bu şekilde söylemesi yazık günah yani.
Olmaması lazım.
Peki ben teşekkür ettim. Geçmiş olsun dedim tekrar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.